Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Paşa Yaver oyunu oynayacağız.
Evet.
Bir kişimiz paşa olacak, bir kişi paşa olacak, bir kişi yaver olacak. Dediklerini yapacağız. Bunu paşayı belirlemek için taş kağıt makas oynayacağız. Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
O zaman ilk önce Alper'le ben.
Hayır, hepimiz aynı anda. Sen yap.
Ben Tamam.
Sen yap, ben ben. Zekalı.
Zekalı.
Yok, üç kere.
Hayır öyle. Üç kişi zaten üç kere olmaz, saçma.
İki kere.
İki.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Tamam ben çıktım, ben paşayım ikinizi. Aa dur ben paşayım lan, tamam. Tamam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Paşa bildiğiniz gibi ben oldum.
Ben de yaver oldum abi.
Alper de yaver oldu şu an kameraman. Evet başlıyoruz.
Oğlum düzgün şeyler yap.
Work, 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 work. To me, I be work, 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 work.
Hadi. Hadi abi mızıtmak yok hadi. Tamam gel bakayım.
Oğlum yeter lan, daha ne?
Tamam kalk abi.
Paşam bugün çok yakışıklı olmuşsunuz biliyor musunuz?
Arkadaşlar böyle bir
Etti. Paşam.
Paşam yalan söylüyor. <laughs> Oğlum ben küfür eder miyim sana?
Paşam. Paşam. Diyor ki böyle paşa yok, ben bunu koyayım diyor.
Tamam.
İyi daha meydanda olacak.
Küfür etti mi? Şuradaki direk var ya. Şunun yanında duran. Onun yanına gideceksin. Sen orada yapacaksın.
Bu sefer paşam bu sefer böyle yap.
Yürü.
Direkt dans et.
Bak daha güzel geldi. Direkt dans. Ama güzel yapmazsan twerk yaptırırım. Hadi bakalım. Daha yeni başladık. Yeni başladık.
Paşa.
Başla.
Dur bekle bekle bekle. Bekle. Bekle, karanlık çıkıyor.
Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsunuz bana?
Hızlı. Daha.
Oğlum ne yapmamı istiyorsunuz?
Enerji. Enerjik yap biraz daha.
<laughs> Selamünaleyküm dayı.
Hadi. Hadi hadi. Bak twerk yaptırırım hızlı. Hadi. Evet ha. Güzel.
Oğlum yeter daha daha.
Devam. Devam. Ha, tamam. Tamam devam.
Tamam.
Biraz daha gidiyorsun. Biraz daha. Tamam dur orada. Şimdi dediğimi yap. Hadi bakalım. Bak yüksek sesli olmazsa bir daha dersin.
Üçgen kafalarla.
Biraz daha. Saymıyorum.
Nasıl saymıyorum ya?
Saymıyorum. <laughs>
Bağırdım mı ben?
Gördünüz değil mi? Bak bak.
Evet. Ne bağırdım.
Bak itiraz etti.
Bak itiraz etmedim.
İtiraz.
Ya paşam itiraz etmedim. Yaptığınız ayıp ama ha.
Evet. Tekrardan merhaba.
Evet arkadaşlar şu an paşamız e, sigara istiyor.
Şu an. Bir dakika. Sözüm kesti değil mi? Sözüm kesti mi?
Paşam kösünüz sözü kösünüzü kesmedi.
Kafa salla. Kameradan kafa salla. Tamam. Sözümü kesti. Gidiyorsun bir adamdan sigara alıyorsun. Sigaram azaldı hadi.
Teşekkür ederim.
Daha yeni başlıyoruz. Eyüp bir dakika veriyorum sana ha.
Tamam paşam.
Telefondan saati göster bakalım. Bulamazsan iki tane dal alacaksın.
Buyur paşam.
on dört geçiyor. Kamerayı da göster. on dört. Eyüp. on dört geçiyor. Zoom'la. Çok belli etme. Aldı.
Aldı paşam.
Kaç dakika geçiyor? Dakikaya bak. Telefondan dakikaya bak.
Buyurun paşam.
Şimdi sigara aldıracağım. En azından bugün bir paket olmuş olur böyle aldıra aldıra. Bu ne aldı? Bu da Marlboro. Vay ana.
Paşam halinizden mutlu musunuz?
Evet.
Paşa, paşaların yeni ya bu arada.
Alper gel buraya.
Paşa.
Bana yakın yürü.
Paşam masaj yapayım istersen.
Yok yapma, teşekkürler. En büyük paşa Ali Paşa diye bağır bakayım.
Sesli mi?
Evet.
Sesli. yirmi saniyem var. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, beş, dört.
En büyük paşa Ali Paşa.
Evet güzel. Böyle övün beni. Hoşuma gidiyor biliyor musun? Çok hoşuma gidiyor.
Ego kasıyor şerefsiz.
Ne? Ne dedi?
Ego kasıyor şerefsiz.
Bilmiyorum paşam, ben duymadım.
Şerefsizsin.
Tamam gel. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an paşalığımı birine devretmek istedim. İkisinden birisi. O yüzden bunlara taş kağıt makas oynatacağım. Hadi bakalım kim kazanırsa.
İnşallah ben olurum.
Hadi bakalım.
Evet. Bağla bakalım. Sıkı bağla. Aa, tamamen çöz. Tamamen çöz. Ha.
Ha, evet. Paşa be. Ya bak. O ne? Bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Adam gibi bağla şunu. Şunu adam gibi bağla. Bu ne? Bir şey mi duyamadım da. Bir, bir şey mi? Abi, duyamadım bir daha söyle. Bağcıklarını şey güzel yani. Bağcıklarının şey mi güzel? Nasıl? Sen ne demeye çalışıyorsun ya? Bağcıklarım bayağı güzel. Düzgün bağla. Ya sen nasıl yağ versin? Hiçbir şey bağlayamıyorsun.
Bir şey mi dedin lan? Tamam hadi. Gel. Ne yaptın sen? Ne yapıyorsun oğlum? Yürüsene lan. Gel gel şöyle gel. Gel. Gel gel.
Ulan geri zekalı Ali. Paşalığı niye devrediyorsun ki sen?
Yürü yürü. Şimdi beni birazdan sırtında taşıyacaksın. Yürü oğlum, paşayım ben. Yürü. Yürüsene lan. Tamam kanka, ben şöyle koyayım o zaman. Sen tut. Şimdi. Ali geç. Geç, sırtına atlayacağım. Tamam. Hadi taşı beni. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum yürüsene. Nasıl yağ versin oğlum sen? Yürü lan.
Ya biraz daha yürü ya. Bu ne oğlum ya? Böyle yürümek mi olur? Dı dı dı. Herkes bize bakıyor. Paşayım oğlum, boru mu?
Paşam bence şarkı söylet.
Sen bana akıl verme.
Şarkı söylet Eyüp'cüğüm.
Şuraya kadar taşı beni. Tabelanın oraya kadar.
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Hayır!
Kaydırıyorsun bak, olmuyor. Terbiyesizlik yapma. Tamam, indirebilirsin. Aferin. Memnun oldum.
Paşam bir ricada bulunabilir miyim?
Buyur.
Şu canım yaverime şurada bize bir yemek ısmarlatsan diyorum.
Haklısın. Yaver çok güzel konuştu. Gelelim. Bize bir yemek ısmarla. Ama senden, senden çok güzel bir ricam var. Buradan çıkarken Ankara Ankara havası oynayarak çık. Hadi. Hadi. Hatta ben de sana eşlik edeyim mi?
Evet.
Hadi paşa olarak.
Tamam hadi. Ama Alper de o zaman şarkı söylesin bence.
Aynen Alper, sen de şarkı söyle.
Evet hadi bakalım.
Evet.
Erik dalı gevrektir.
Hadi.
Hadi hadi.
Erik dalı gevrektir. Hadi yiyelim hadi hadi.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak!
Evet arkadaşlar, şimdi paşalığı Alper'e devrediyoruz.
İşte muhtarın oğlu <laughs> paşa olacak.
Şimdi paşamız bize her şeyi yaptıracak.
Yani şimdi söyleyin bakayım bana paşam, canım paşam.
Tabii kötü bir şeyler yaptırmayacak. Canım.
Paşyar.
Tamam geçin şimdi önümüze, ben dediğini duydum.
Paşam.
Beyler şu kabalı kap... Ha, şu taşa oturun. Bağıra bağıra birbirinizi sevdiğinizi söyleyin.
Ali seni çok seviyorum ha.
Lan ben de seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de ha canım.
Bağır bağır bağır.
Gel bakayım bakayım hoş yavrum benim de.
Bağır olmuyor kanka, bayağı bağıracaksın, olmadı.
Niye?
Ne kadar bağırayım da.
Heh böyle bağır bağır bağır, duyuyorlar, bağır.
Seviyorum seni, bilmiyorsun.
Seviyorum diyorum, niye anlamıyorsun?
Tamam kalk lan, bu da güzel olmadı, kalk. Şimdi her kısa kolluları çıkartın. Çıkart Eyüp'cüğüm. Çıkart, çantayı da çıkart.
Böyle kaşarlık olurum.
Şimdi çantayı şuraya koy. Poları çıkar. Çıkar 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 çıkar.
Şunu tutsana Ali. Şunu tutun. Şunu.
Çabuk olun biraz. Hadi lan. Hızlı olun. Eyüp'cüğüm o poları banka koy. Koş çabuk. Aleren çıkar. Çıkar şapkayı çöp kovasının üstüne koy. Bak çantayı buraya koy dedim sana.
Yok geç onu. Ben şapkayı çıkarmam.
Tam polo şeyi çıkar, hırkayı çıkar. Ya oğlum. Ya ben de üşüdüm. Bırak bir şey olmadı. Lan takıldı. Bak şunlar.
Montu nereye koyayım paşam?
Koy koy git şu taşların üstüne koy. Git az daha koy.
Eyüp üç saniye içinde hepsini alman lazım. Alamazsan twerk. İlk mordan başlıyorsun.
Paşam neydi ben anlamadım.
Gel. Sen bekle, ben sana yaptıracağım sana.
Tamam paşam ben.
üç. Bekle.
Buradan baş.
Ha, tamam. üç, iki, bir başla. bir, iki, üç. Bitti Eyüp gel.
Oha, o kadar da hızlı değil.
Eyüp bitti.
Paşama karışamaz.
Paşanın, paşanın saniyesi farklı. Koy şimdi. Ali'ye de aynısını yaptırıyorum. Koy.
Paşam.
Koy Ali.
Paşam.
Ali, heh. Ali Eren yirmi saniyede hepsini topla. Başla. bir, iki, on dokuz, yirmi. Bitti kardeşim, al. İkiniz de çıkın şu ağacın orada twerk yapın. Gel kalabalık ortama gidiyoruz. <laughs> Bak siktim şimdi benizi, gelin. Bak şimdi şurada oturan iki tane çift var. Önlerinde twerk yapın bakayım.
Hayır öyle bir şey yok, öyle
<laughs>
Paşa devri bitmedi mi arkadaşım?
bir şey yok.
Paşa ne ya?
Yürü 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 yürü.
Şu çantayı alın, çantayı alın.
Kimin sağ olsun kardeşim, bana ne ya?
Al. Paşa. Bırak kanka. Ali Eren git al çantayı. Çantayı al. Ali Eren millete gidip diyeceğim ki ballı fıstık bulun. <laughs> Ali Eren. De kardeşime getireceğim ballı fıstık bulun de. <laughs> Hadi paşayım ben, dinle.
Amına koyayım bunu denize atan.
Hadi dinle beni.
Atmayanın amına koyayım.
Denize sokarım lan. Ulan kulaklık nerede? Sende değil mi? Hadi hadi hızlı yürüyün, hızlı hızlı. Ne Eyüp'cüm şu direkt görüyorsun da direği.
Hangi direkt? Götüne girsin.
Paşam bu ne diyor ya?
Bak şimdi gel şimdi gel gel.
Sana girsin.
Hava soğuk değil mi?
Sıcak, sıcak, sıcak.
Gel yürü. Yürü yürü. Hava sıcaksa gel tamam. Gel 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 gel. İkinize çıkarın lan ayaklarınızı.
Geç onu.
Hadi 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 göreyim.
Onu geç. Geç onu.
Hadi göreyim ayıp. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi çabuk olun, video uzun hadi.
Tamam gel beraber.
Oğlum dışarı dışarı salak mısın?
Beni ilgilendirmez hadi.
Lan oğlum bu
Hadi.
Bir dakika kardeşim, oradan git bana peçete al. Ben ıslak ayakta çorap giyemiyorum.
Kardeşim, kardeşim mi?
Paşam paşam.
Kardeşim heh. Eyüp'cüm git peçete bul gel.
Hadi.
Ali Eren sen de git ayaklarını suya sok Eyüp gelene kadar. Eyüp git bir daha gelme.
Peçete nereden bulayım oğlum ya?
Tamam işte bulamayacağın için annenin ayakları hep suda kalacak hadi.
Ya hadi gel sokalım ya.
Hadi. Hadi. Tek ayak da yeter hadi.
Bu salak mısın?
Sokmadın Ali Eren.
Soktum kardeşim.
Sokmadın.
Paşam ıslandı.
<laughs> Gir. Eyüp gibi sokmadı. Eyüp de sokamamış. Gir Eyüp.
Lan görmüyor musun?
Eyüp.
Paşam lan dedi.
Girmemiş kardeşim, gir.
Ya Apo'yu soktum ben ya.
Hadi. Bak şimdi Ali Eren gibi ha. Oh. <laughs> Sokma Ali Eren.
Yok yok.
<laughs> Eyüpçü hadi.
Bana ne oldu?
Ali Eren, Eyüp'ü it bakayım denize. <laughs> Oh yeter ha. Hadi. <laughs> Ali Eren indir lan donunu aşağı. <laughs> Ay yürü.
Ayağım ısındı lan. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Ve bizi takipte kalın.
Bize takipte kalın. Eyüp'ün işletmesi.
Evet.
Nice guys.
Kalın sağlıcakla.